Merhaba arkadaşlar. Dördüncü deneme 31 ila 40 arasındaki soruların çözümleriyle devam ediyoruz. 31. sorumuz. Şimdi şekilde bazı açılar eşit olarak verilmiş. Bu eşit açıların her birine beta dersek, şuralar beta olsun. Şimdi dikkat edersek şurası da arkadaşlar beta, şurası da beta. Aynı şekilde şu açı da beta olmak zorunda. Peki bir üçgende iki tane iç açının toplamı kendilerine komşu olmayan dış açıya eşitti. O zaman şu açının arkadaşlar beta artı beta'dan 2 beta olduğunu söyleyebiliriz. Ve yine aynı kuralı kullanarak şuradaki üçgende bakın 2 beta ile beta'nın toplamı 120'dir diyebilirim. Dolayısıyla 3 beta 120'dir. Beta da 40 derece olur arkadaşlar. Peki beta 40 derece. Şurası 120 ise 180 eksi 120'den burası 60. İki iç açının toplamı şurayı verecek. 40 ile 60'ın toplamı 100. Dolayısıyla alfa da 180 eksi 100 olacaktır. Yani alfa açısı 80 derecedir diyoruz. 32. soru. ABC üçgeni şeklindeki arsanın E noktasında bulunan Elif'in A noktasında bulunan evine ve arsanın ağırlık merkezi olan D noktasında bulunan büfeye olan uzaklığı eşit ve 60 metre. Yani bakın Elif'in A noktasına uzaklığı olan AE 60. Aynı şekilde D'ye olan uzaklığı da yine ED uzunluğu da 60'mış arkadaşlar. Şimdi D'nin ağırlık merkezi olduğunu biliyorum. Şuradan bakın B'den kenar ortayı yolladığımda şöyle şunlar eşit olacak. Şuraya arkadaşlar F noktası dersem AF ve FC birbirine eşit. Peki AC eşittir BD demiş. Bakın şuraya x'e x dersem arkadaşlar AC uzunluğu 2x oldu. Dolayısıyla BD de 2x olmak zorundadır. Şimdi D noktası ağırlık merkezi olduğuna göre BD 2x ise DF de x'tir. Burada arkadaşlar ACD üçgenini oluşturursak, şimdi hatırlarsanız şöyle bir kuralımız vardı. Muhteşem üçlü diyorduk. Eğer bakın bir üçgende çektiğim kenar ortay bu böldüğü parçaların uzunluğuna eşit oluyorsa o zaman şu açı kesinlikle 90 derece olmalıdır diyorduk arkadaşlar. Dolayısıyla bu üçgende bakın şu açımız kesinlikle 90 derecedir.
Peki devam ettirirsek şuradaki kenar ortayı, yani şunu şöyle çekersem, bakın şurası da 90 derece. Yine aynı kuralı kullanarak 90'dan indirdim, 60 60 şunlar birbirine eşit oluyorsa şurası da yine kesinlikle eşit olmak zorunda. Yani 60 gelmek zorundadır. Bakın şuraya G noktası dersem CG bir kenar ortay. Dolayısıyla AG ile GB birbirine eşit olmak zorunda. AG 120 birimse GB de 120 olmak zorundadır arkadaşlar. Şimdi bize neyi soruyordu? Elif'in okula olan uzaklığı, yani EB uzunluğunu soruyordu. EB uzunluğu da 60 artı 120'den 180 metre olarak bulunur. 33. sorumuz. Şimdi kartonun kenarlarını ip ile oklar yönünde gergin bir şekilde sardığında A ve B uçları hipotenüsün orta noktasında çakışıyorlarmış. Yani bakın şunu şöyle sardığımda A noktası bakın şuraya geliyor arkadaşlar. Dolayısıyla şunlar birbirinin aynısı. AC 50 birimse şurası da 50 birim. Hipotenüsün orta noktasında buluşuyorlarsa bunlar. Diğer ip de bakın şöyle gelecek. ED'yi sardım. Bir de AE'yi sarmış oldum. O zaman şunlar birbirine eşit. Şurası da 50. Peki DB uzunluğu 110'du. DB dediğim yer bakın sarıldığında DE ile AE'nin aslında toplamı. Dolayısıyla burası 50 ise DE uzunluğunu arkadaşlar 60 kalır. Dolayısıyla da bakın bir dik üçgen var burada. 60. Burası 100 birim. Yani 60, 80, 100 üçgeni oldu bu. Şu CD uzunluğu da 80 oldu. Şimdi burada çevresini soruyor üçgenin. Çevresi de bakın 60 artı 80 artı 100 olacak. Toplamı da 240 birim olarak bulunur. 34. sorumuz. Şimdi iç taban yüzeyi kareymiş arkadaşlar. Şöyle yapalım. Diyelim ki şu taban yüzeyi olsun. Şu köşegeni olsun. Şimdi x birim açıldığında taban köşegeninin görünen kısmının uzunluğu. Diyelim ki şurası arkadaşlar görünmeyen kısmı olsun. O halde bakın görünen kısmında şu uzunluk şurası y birim oluyormuş. Ve bu kutu x birim açıldığında gerçekleşiyor. Şurası da x birim. Şimdi burası kare olduğuna göre arkadaşlar şu açı 45 derece. Şurası 90. Dolayısıyla şurası da x oldu. Buradan şunu söyleyebilirim rahatlıkla. Y eşittir x kök 2'dir. Peki y birim açıldığında ne oluyormuş ona bakalım.
Bu sefer de arkadaşlar yine bakın köşegen. Şurası yine 45 derece. Şu kısım diyelim ki görünmeyen kısım olsun bu sefer. Peki Y birimi açmıştım. Burası Y. Burası da Y. Bu görünen kısımda bu sefer Z oluyormuş. O zaman buradan da Z eşittir Y kök 2'dir diyebiliriz. Peki Y gördüğüm yere şu eşitlikte x kök 2 yazarsam Z eşittir x kök 2 çarpı kök 2 gelir. Dolayısıyla Z eşittir 2x gelir. X bölü Z'yi soruyor bize. X bölü Z de arkadaşlar 1 bölü 2 olur. Bunu da ondalıklı sayı olarak çevirirsek 0,5 cevabını elde etmiş olacağız. 35. soru. Yükseklikler arkadaşlar 12 ve 5 olarak verilmiş. Bakın şurası 12, şu yüksekliğim 5 birim. Bir de şurada bakın A1 B1 uzunluğunu vermiş. Şu uzunluk arkadaşlar 4 olarak verilmiş. Şimdi burada arkadaşlar şu anki verilerle bakın şu alanı bulabiliyorum. Alan A B1 A1 alanı. Yükseklik 12, taban 4 çarptım bölü 2 diyorum arkadaşlar. O zaman buradan bu alanım 24 gelir. Aynı şekilde şu alanı da bulabilirim. Alan BA1 B1 üçgeninin alanı. Bu da bakın yüksekliğim 5, taban 4 bölü 2 diyorum. Bu alanda 10 geldi. Şimdi şekli dikkatli incelersek arkadaşlar. Bakın şu alan F B1 A1 üçgenine A dersem, A birim kare dersem, o zaman şu aradığımız alanlardan biri olan alan A1 A B1 F üçgeni 24 eksi A olmak zorundadır. Çünkü alan A1 A B1 A1'in alanı 24'tü. Buraya A dersem şu kısma 24 eksi A kalır. Aynı şekilde arkadaşlar şu alanımız, yani aradığımız diğer alan olan BA1F üçgeninin alanı da şuranın tamamı 10 olduğu için 10'dan A'yı çıkarırım. Buraya da 10 eksi A kalır. O zaman bakın buradan hemen şu cevaba ulaşabiliyoruz. A B1F'nin alanı 24 eksi A. 24 eksi A'dan diğer üçgenin alanı da 10 eksi A. Bunu çıkartıyoruz. A'lar gidiyor zaten. Buradan da doğru cevabımız 14 oluyor arkadaşlar.
36. Sorumuz birbirine eş iki dikdörtgen şeklindeki tablo demiş. Yani biz şu tabloların kısa kenar uzunluklarını örneğin x olarak alırsak arkadaşlar, burada da bakın şu uzunluk yine x olmak zorunda. Haliyle uzun kenar uzunluğu da x artı 4 oluyor bakın. Dolayısıyla şu uzunlukta arkadaşlar x artı 4 birim. O zaman demek ki x ile x artı 4'ün toplamı aslında 16'ymış. Yani 2x 12. Dolayısıyla x 6 olmalıymış. Şimdi dikdörtgenlerden birinin alanı kaç santimetre karedir diye soruyor. Şimdi x 6 ise kısa kenarı 6, uzun kenarı da x artı 4'tü 10. Dolayısıyla alanı da 6 çarpı 10'dur. Yani 60 santimetre karedir diyeceğiz. 37. sorumuz. Birim karelerden oluşan farklı renklerdeki 5 parça istenildiği şekilde döndürülerek ve tamamı kullanılarak bir dikdörtgen elde edilebilmektedir diyor. Oluşan bu dikdörtgenin çevresi kaç birimdir? Şimdi burada arkadaşlar bunlar birim kare ise her birinin alanının bir birim kare olduğunu söyleyebilirim. Şimdi dikkat ederseniz turuncu renkli 4 tane var. Yeşilden 4 tane var 8. Kırmızıdan bir tane var 9. Sarıdan 2 tane var 11. Maviden 4 tane var 15. Yani bunları birleştirdiğimde oluşan dikdörtgenin alanı 15 birim kare geliyor arkadaşlar. Peki şimdi bu oluşturduğum dikdörtgende, şimdi ben bu birim kareleri hani keserek dikdörtgeni oluşturmadığıma göre, bu parçaları bütün olarak kullandığıma göre oluşturduğum dikdörtgende kenar uzunlukları tam sayı olmak zorundadır arkadaşlar. O zaman çarpımı 15'i veren tam sayılara ihtiyacım var. O da 3 çarpı 5'tir değil mi? Başka bir ihtimal yok. Dolayısıyla oluşturduğum dikdörtgende kenar uzunluklarından biri 3, diğeri 5 olmak zorundadır. Yani çevre uzunluğu da arkadaşlar 2 çarpı 3 artı 5 dersiniz. Yani buradan çevre uzunluğu 16 gelir direkt diyebilirsiniz. Yani şekli de bakın şöyle birleştirdiğinizde olur. Şöyle gösterelim hemen. Şunu bakın yeşili şöyle alıyoruz arkadaşlar. Yeşil şöyle gelecek. Kırmızıyı şöyle koyalım. Kırmızıyı şöyle koyduk. Sarıyı şu şekilde koyalım arkadaşlar. Sarıyı bakın şöyle aldık. Kalan kısma da maviyi yerleştirmiş oluyoruz. Bakın şu şekilde.
Mavi de buraya oturuyor direkt. Şurayı da maviyle aldık. Bakın gördüğünüz gibi böyle bir dikdörtgen oluşuyor. Bu dikdörtgende de işte bu kenar 3 birim, bu kenar 5 birim. Dolayısıyla çevresi de 16'dır diyebiliyorsunuz. 38. soru. Düzgün bir altıgen verilmiş arkadaşlar. Şimdi burada şu parçaların her birine A birim diyelim. A birim olsun bunlar. Bakın şunu birleştirdiğimde üst tarafta dikkat ediyorsanız bir yamuk oluştu. Şimdi şurası arkadaşlar 2A'dır. Şurası da 4A'dır altıgendeki özelliğimizi hatırlarsak. O zaman bu oluşan yamukta orta taban uzunluğu karşıma çıkıyor. O da bakın 4A ile 2A'nın toplamı 6A bölü 2'den 3A'dır. Dolayısıyla şu da 3A'dır. Yani şuradaki kısmın çevresini bulmam gerekiyordu. Dikkat ederseniz 2A, 2A'dan 2 tane var. Bir de karşılıklı 2 tane de 3A var. Yani 4A artı 6A'dan 10A oluyor. Yani geriye kalan parçanın çevresi A birim demiş. Şu A'ları X yapayım hemen. Pardon arkadaşlar, karışmasın o. Şunlara X diyorum. Dolayısıyla şurası 4x oldu. Şurası 3x oldu. Yani bu parçanın çevresi A eşittir 10x oldu diyelim. Şekil 2'deki paralel kenarın çevresi B birim. Şekil 2'de de bakın dikkat ederseniz arkadaşlar şu parçaları alıyoruz bu sefer. Bakın şunlar. Şunu alıyorum. Bir de şunu alıyorum. Burada da şurası x, şurası x, şurası 2x'ti. Aynı şekilde x, 2x, x. Yani şurası x arkadaşlar. Şurası 2x. Şurasını zaten biraz önce 3x olduğunu söylemiştik şu uzunluğun. O halde yine şurası 3x, şurası 2x, şurası da x. Yani buradaki çevre uzunluğu da 2 tane x var, 2 tane de 5x var. Topladığımda 12x yapıyor. B de 12x'miş. A bölü B'yi istiyordu. O da 10 bölü 12 gelir bu durumda. Dolayısıyla doğru cevabım 5 bölü 6 olur. 39. sorumuza bakalım arkadaşlar. Şimdi birim karelerden oluşan zemin üzerine yerleştirilen kırmızı ve mavi renkli eş birim küpler için aşağıdaki işlemler uygulanıyor. Kırmızı küp sırası ile bir yönünde iki kez, iki yönünde bir kez. Şimdi bir yönünde devirdiğimde arkadaşlar bakın şu kısma gelecek küpün zemini. A noktası da bakın buraya oturmuş olacak. Peki bir yönde bir kere daha döndürdüğümde bu sefer bakın Bu karenin bulunduğu kısma oturmuş oluyor. Ancak A noktasının yeri değişmiyor. Daha sonra buraya doğru bir kez daha devriliyor. Buraya doğru devrildiğinde A noktasının yeri yine değişmez dikkat ederseniz arkadaşlar. Ve küpün oturduğu zemin burasıdır. Ancak A noktasının bulunduğu yer hala şurası olur. Peki şimdi mavi için bakalım. Mavi küp sırasıyla 3 yönünde bir kez. Şimdi 3 yönünde bir kez devirdik. Bakın şuraya oturdu. Buraya oturduğunda dikkat ederseniz B'nin bulunduğu yer şurası olacak arkadaşlar. Peki bunu daha sonra 4 yönünde 3 kez deviriyorum. Bak 4 yönünde 3 kez devirdiğinde B otomatikmen şuraya gelecek arkadaşlar. O halde burada da bu zemine oturdu. B'nin bulunduğu nokta burası. Daha sonra bir kere daha devirdiğimde B'nin bulunduğu yer değişmez. Şu zemine oturur ve B'nin bulunduğu yer aynıdır. Bir kere daha döndürdüğümde bu sefer bakın B'nin bulunduğu yer değişiyor arkadaşlar. Şu zemine oturuyor ve B yukarı kalkmış oluyor. Şurada olacak. Peki şimdi bize burada AB arasındaki uzaklığı sormuş. Şimdi bu birim karelerden oluşan eş birim küpler için bu işlemleri yapıyorduk. Dolayısıyla şu uzunluk arkadaşlar 1'dir. Aynı şekilde şu uzunluk da bakın 1'dir. Şuralardan bahsediyorum. Pardon. Şu uzunluk bakın 1 birim, birim kare olduğu için. Birim küp olduğu için B'nin de yerden yüksekliği 1 olmak zorunda. Şurası da 1. O zaman bakın şurası 90 derece. Burada Pisagor yaptığımda A ile B noktaları arasındaki uzaklık kök 2 olarak arkadaşlar elde edilecektir. 40. sorumuza bakalım. Şimdi ABCD kare demiş. Şeker kavanozunun yüksekliği tuz kavanozunun yüksekliğinin 11 katı. Yani şurayı arkadaşlar 11x dersem şurası x oluyormuş. ABCD karesinin alanı 576 birim kare ise o zaman 576 24'ün karesi olduğuna göre demek ki ABCD karesinde bir kenar uzunluğu 24. Dolayısıyla şu AD uzunluğu 24 arkadaşlar. Yani buradan şunu anlayabilirim. 12x 24 ise x eşittir 2'dir. Dolayısıyla bakın şurası 22, şurası da x oldu. Peki bakın DC'nin bulunduğu kısımda kare olduğuna göre burası da arkadaşlar 24. Şimdi bunlardan 3 tane olduğuna göre her biri 8'er birim. Dolayısıyla bakın şeker kavanozlarının yarı çapı arkadaşlar 4 birim geldi. Şeker kavanozlarından birinin yanal alanını soruyor. Şimdi silindiri açtığımda arkadaşlar Şöyle bir şekil oluşacak. Bunun yüksekliği 22. Bakın şuradaki yanal alan dediği şey aslında bu dikdörtgenin alanı. O zaman bizim şu uzunluğa ihtiyacımız var. Bu uzunluğu bulursak yanal alanı tespit etmiş oluruz. Bu uzunlukta arkadaşlar altta gördüğümüz aslında çemberin çevre uzunluğudur. Şimdi bu çemberde yarıçap 4 birim olduğuna göre çevre uzunluğu 2 çarpı pi çarpı r, yani 4. O zaman burada arkadaşlar bakın ne geldi? Yanal alanımız 22 çarpı 2 pi 4 çarpı 4 de 8 pi'dir. 22 çarpı 8 pi'yi bulacağız. Bunu da çarptığımızda 176 pi yani E seçeneğini elde etmiş olacağız arkadaşlar. Bir sonraki denememizin çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşçakalınız arkadaşlar.